Yolda bi Karavan YouTube kanalımıza hoş geldiniz efendim. Bugün 12 Ocak 2023 fuarın 5. günü sanırım, artık dediğim gibi günlerimiz karıştı. Gökhan abiyle buluştuk. Gökhan Ilgaz. Şimdi Dethleffs Karavan'a geldik. Gökhan abi Dethleffs Karavan'da, yani Hymer'in alt markasıymış. Şimdi ben üstada veriyorum mikrofonu. Gel kaçma gel. Yani arabalar konusunda bizi akıl veren abimiz Gökhan abi. Abi al mikrofonu tak yakana.
Hemen şöyle yapalım. Merhaba.
Dur hemen sana çeviriyorum.
<laughs> Harika.
Ne haber abi, nasılsın?
Güzel fuar. Aslına bakarsanız fuarda güzel şeyler var. Gelin mutlaka zamanınız varsa. Gelemiyorsanız da Ferhat'ı takip edin. Size zaten olması gerekenleri anlatacaktır.
Reklam için yemek ısmarlıyorum.
<laughs> Bugün neyi anlatacağız? Hep yerli karavanları anlattık. Güzel. Bugüne kadar anlattığımız yerli karavanların hepsi de doğru iş yapıyorlar. Güzel yerlere de geldiler. Yerli karavanların 2 sene sonra muhteşem yerlerde olacağını da biliyoruz. Ama tabii bu arada yabancı karavanların da hakkını yemeyelim. İşte hemen fuarda bir Dethleffs'imiz var. Benzer bir karavanı kullanıyorum. Birlikte bir inceleyelim istedik. Aslına bakarsanız nelere dikkat etmeliyiz? Neler bizi daha mutlu eder? Neler daha konforludur? Onlara hep beraber bakalım.
Yerli karavanda isterken veya ithal karavan seçerken neye dikkat ediyoruz?
Şu soruyu soruyorum ben kullanıcılara. Kaç kişisiniz? Nereye seyahat edeceksiniz? Hangi araçla çekeceksiniz? Ve ne sıklıkla kullanacaksınız? Bu soruların cevabını aldıktan sonra U oturma grubu ya da karşılıklı oturma grubu, ne kadar karavanda zaman geçireceksiniz? Hepsine bunları düşünerek, bunları göz önüne alarak karar vermeniz gerekiyor. Çünkü karavanlarda en önemli şey, özellikle ithal karavanda en önemli şey bir bekleme süresi var. Karavanı doğru tercih etmeniz gerekiyor. Bu böyle hazır rafta bulunan bir şey değil. Çoğunlukla siz layout tercih ediyorsunuz. Arkasından bir ödeme yapıyorsunuz. Arkasından karavanınız birkaç ay ya da 3-5 ay sonra geliyor. Sonra yoldayken ya tüh keşke şunu alsaydık dememek için şu noktalara dikkat çekmek istiyoruz. Öncelikle karavanda çok zaman geçirecekseniz U oturma grubu karavanda efektif bir şeydir. Hemen gösterelim. Masayı bu şekilde hareket ettirebilirsiniz. Karşı tarafa çekebilirsiniz. Ayağınızı uzatabilirsiniz. Genelde köşelerde pek oturulmaz ama şu hareketi yapabilirsiniz. Eğer büyük camlarınız varsa hakim olabilirsiniz. Manzaraya, bu karavan ters bir karavan, arka tarafındayız aslında. Ama manzaraya buna göre yanaştığınızda her üç yönden de hakimsiniz. Büyük camların avantajı her zaman için aydınlık açısından da ve havalandırma açısından çok önemli. Ama bu kadar büyük camı tek başınıza açarken biraz zorlanabilirsiniz. O yüzden dikkatli açmanız gerekir. Küçük camlar gibi değildir. Bakın bu mekanizmayı ittirmek biraz güç olabilir. O yüzden karşılıklı ittirmeniz gerekir. Yoksa köşelere zarar verirsiniz. Bu karavanda fark olarak bir artı barası var. Bunun üzerindeki aydınlatmaları istediğiniz yönde hareket ettirebiliyorsunuz. Buna ilaveten bir de USB şarj cihazını burada hareket ettirebiliyorsunuz. Şu an burada yok ama bunları 80 euro sanıyorum tanesi. Alıp dilediğiniz yere taşıyabiliyorsunuz.
Bu kanal boyunca istediğin gibi takabiliyor musun?
Hem buraya hem yatak başında da taşıyabiliyorsunuz aynı şekilde.
Evet. Şurada var.
Evet, şimdi gösteririz onu. Benim önemsediğim noktalar, evet şimdi az öncekiler kullanıcının sevdiği şeylerdi.
Bu da hiç görmediğiniz kısımlar. Şimdi trickle ventilation diye bahsettiğimiz karavan içi havalandırma sisteminin en güzel örneklerinden bir tanesini şu an burada görüyoruz. Bakın burada ısınan havanın yükselmesi, soğuyan havanın tekrar aşağıya inmesiyle, prensibiyle çalışan bir havalandırma sistemi. Eğer bunu yapmazsanız ne olur? Karavanınız küf kokar, karavanınız kötü kokar, karavanda yoğuşma olur. Özellikle kış aylarında içerisi ve dışarısının arasındaki sıcaklık farkı fazla ise şayet cam kenarlarında yoğuşmalar başlar. Bu hem kirli kötü bir görüntü hem koku. Bunların hepsi sevmediğimiz, istemediğimiz şeyler. O yüzden trickle ventilation'a dikkat edin. Yerli karavanların çoğu artık trickle ventilation'a dikkat ediyor. Ama bu kadarla bitmez. Tabanda da, yani dış alanda da bir havalandırmanın başlaması lazım. Onu da karavanın tabanında gösterir size. Tabandan aldığınız salyangoz sistemi vardır. Onun içerisinden havayı alır. Buralardan yükselir. Dolap içlerinden. Hemen bakalım birlikte. Biz de bu arada ilk defa bakıyoruz karavana. Bu bölgeden aldığı havayı bakın buradan yükselir, yan tarafa devam eder. Buraya koyduğunuz çarşaf, yastık, yorgan kokmaz. Öteki türlü durağan hava kötü bir kokuya neden olur. Bu arada bu yabancı karavanların hepsinde burada kilit mekanizması olmuyor. Nedeni de açılma ihtimalini olmadığını düşünüyorlar. Hemen hemen hepsinde aynı mekanizma var. Ben buraya bir folyo yapıştırarak ışığın direkt gelmesini engelledim. Bu çok sert bir ışık oluyor.
Yukarı doğru bakınca göz alıyor. Evet.
Evet, göz alıyor. Bu karavanda dikkat etmeniz gereken şey, bakın birleşim yerlerine şöyle göz atarsanız burayı mastikle, silikonla yapmıyoruz. Yabancı karavanların farklarının başında bunlar geliyor. Buradaki her parça zaten daha önce düşünülmüş. Bizde ise böyle hani hemen hazır piyasadan almış beyaz bir mastiği köşeye çekiyorsunuz. İlk gün belki beyaz ama birkaç ay sonra o sararmaya başlıyor. Hatta rengi daha da kötüye gidiyor. Kirliymiş gibi gözüküyor. Yine bir öneri, karavanı aldığınız anda bu muslukları firmada imkanınız varsa kuğu olanıyla değiştirin. Çünkü bunun altında siz tencere yıkayamazsınız. Su sıçrar. Siz bunu aldığınız yerde hemen kuğu ile değiştirin. Bunlar elektrikli musluktur. Siz musluğu komut verdiğiniz zaman 12 voltla dalgıç pompadan çektiği suyu buradan verir. Yüksek böyle basınçlı sular gelmez. Ancak City Water'a bağladığınızda gelir. Onu da çok yüksek basınç gelmemesi için bağladığınız yerde vanasını biraz kısın. Evdeki gibi sonuna kadar açmayın. Çünkü buradakiler basit motorlardır. Öyle foş diye su akmasını beklemeyin. Ocaklarda, bu tür karavanlarda dikkat etmeniz gereken şeylerin başında şu. Zaten ikili yeterli de genelde 3 olsun diye isteniyor. Genelde buradan ateşleme düğmesi vardır. Birçok karavanda bu buradan elektrik ateşler. Bunu bu tarafa böyle ısrarla koymalarının nedeni bilmiyorum ama bunu ısrarla yapıyorlar. Şu kısmın yerli karavanlarda paslandığını görüyoruz. Buna dikkat edin. Aldığınız karavanlarda mutlaka ya Dometic ya Ken gibi ithal markaları tercih ederseniz bu paslanmayla karşılaşmazsınız. Ama aradaki fiyat farkı 3 katı. Buradan aşağıya su akabilir. Yıkamayı yaptığınız anda buralarda sildiğiniz zaman su akabilir. İmkanınız varsa buralara basit bir çıta yapıştırın. Şık bir şekilde suyun akmasını engellersiniz. Buradaki perdeler en ucuz, en etkili sistem bu. Hala da geçerli. Dikkat etmeniz gereken şey, bıraktığınızda mesela bakın bu stoplu, hızlı gitmiyor. Birçoğunda hızlı gider ve içindeki şaryoyu bozar. Açılım sistemiyle ilgili bazı sorular geliyor. Hemen cam yakınken gösterelim. Cam açma sistemi bakın ya bu şekilde bir pistondu Ve bunda camı 90 derece açabilirsiniz. Piston boyu kadar gider. Biraz sonra göstereceğim çıt çıtlı mekanizma vardır. 4 mekanizma da açılır ve kapatmak için sonuna kadar açmanız lazım. Bir de Türkiye'de kullandığımız pistonlu sistem vardır. Pistonun avantajı şu, dışarıdan çarptığınızda kırılmaz, geri gelir. Ama açılımı çok kolaydır. Tekerle iteklerseniz kendi kendine karşıya gidiverir. Ama buradaki tehlike bakın bu. Hemen burada da olmuş zaten.
Kırılmış mı bu?
Kırılmış. Yani bu yataktan çıkıyor ya da kırılabiliyor. Bakın buraya oturtuyorsunuz. Ama bu mekanizma çabuk zarar görür. O yüzden karavanı tercih ederken 90 derece açmak istiyorsanız bunu kullanın. Ama bunda iki tane butonu aynı anda çevirip karşıya itekleyip bir de sıkmanız gerekir.
Şundan mı bahsediyorsun?
Evet. Şimdi mesela bakın ben bunu bir an için sizin için yapayım. Geldim, kolları açtım. Karavanı itekledim camı. Buradan kolu sıkıyorum. Sonra geliyorum. Tabii şu an yok ama buradaki kolu sıkıyorum ve bırakıyorum. Bu işlemi burada yaptım. Oysa çıt çıtlı olsaydı bırakabilirdim. Şuradaki gibi. Evet, tam karşıda bakın. Şuradaki.
Buyurun buyurun.
Bunda her iteklediğinizde bir kademe ileri gider. Son kademede sona kadar dayayıp bırakacaksınız.
O zaman kapanıyor.
Evet, sonuna kadar kapanıyor. İthal karavanların tamamında gaz alarmı mutlaka vardır. Yoksa da isteyin. Genelde ya aşağıda olur ya da yukarı şu bölüme yerleştirirler. Gaz alarmsız karavan zaten kullanmayın. Bu tür büyük çekmecelerin handikaplarının başında kontrolü zordur. Mesela bakın burada bir tane şişelik yapılmış. Zekice bir çözüm. Bu olmadığı zaman bu çekmece kocaman bir hal alıyor. Kullanışlı fakat hantal oluyor. Sondaki genelde dibe kadar açılmaz. Bu arada bunu da biz sizinle beraber ilk defa, bakın bu sona kadar açılmaz. Çünkü bunun karşılığında teker boşluğu vardır. Önemli ayrıntılardan bir tanesi buzdolabı. Eğer buzdolabı 3 sistemse Türkiye'de sıcak bölgelerde özellikle yazın ısınarak çalıştığı için, yani içerisinde bir amonyak gazı var. Amonyak gazını LPG ile 12 voltla ünlem, yani 12 volt çok fazla efektif çalışmıyor, ya da 220 voltla ısıtarak gazın ısınıp tekrar soğuması prensibiyle çalışıyor. Mümkünse 12 voltluğu tercih edin. Bazı üst model karavanlarda artık 12 volt geliyor. Çünkü güneş paneli bir tane de lityum aküyle enerji sorununuz olmaz. Ama LPG ile kullandığınızda performans sorunu yazın yaşama ihtimaliniz yüksek. Köşelerden fan takmanız gerekir. Hatta bazen çift fan takmanız gerekir. Zor bir iş değildir ama hep bir uğraşı gerektirir. O yüzden mümkünse 12 volt tercih edin. Çok daha kolay olur. Güneş paneliniz bir tane de altına 100 ya da 150 amper lityum koyduğunuz zaman sorun ortadan kalkar.
Bana yaptığın tavsiyeyi de söyler misin? Derin dondurucunun kapağı ayrı olursa.
Ha evet, bakın şimdi bu karavanlarda buz lazım oldu. Siz kapıyı her açtığınızda bütün soğuğu aynı anda kaybediyorsunuz. Aşağı doğru kaçıyor. Genelde biz hep şunu söyleriz. Alacağınız şeyleri hesaplayın, alın ve kapatın. Evdeki gibi karşısına geçip beklemeyin. Burada bir de buzluğu açmak zorundasınız. Bakın ben buzluğu açmak zorunda kaldığım süre içerisinde buradan hava gitti. Soğuk hava. Uzandım, aldım. O esnada bir arkadaşınız çarptı burada, zarar verecek. Yani bu kapak çok hassas ve kullanımı zor ve size ısı kaybı sağlıyor. O yüzden çift kapaklı almaya Eğer imkanınız varsa tercih edin. Yani burası dondurucu bölmesi ayrı olması önemli. Bu ithal karavanların en önemli farklarından bir tanesi lata sistemleri. Bu lata sistemini çok güzel kullanıyorlar. Bunlar her yöne hareketli. Bir de bunun üzerinde böyle visko bir yatak kullanıyorlar. Oldukça keyifli hale geliyor. En azından bel ağrısı çekiyorsanız tavsiye olunur. Güzel bir şeydir. Büyük yatak olması güzel ama bu Fransız modellerinde burada yatanın gece kalkması biraz zor oluyor. Bu büyüklüklerde de maalesef alabileceğiniz maksimum konfor bu. Bir ayırıcı perde, buradaki mekanizması var ama bu ayırıcı perdemiz var burada.
Evet.
Alttaki yer zarar görmesin diye bir halı konmuş.
Aynen. Şilte gibi bir şey.
Buradaki perdeyi yani en azından kıyafetinizi değiştirirken ayırmak açısından güzel bir şey. Burada da yine bir cam var. Genelde sorarlar burada cama ihtiyacımız var mı diye. İnanın hiç bununla uğraşmayın. Çünkü karavanın ön tarafı orası hem taş sıçraması hem güvenlik hem de gerçekten çok orada cama ihtiyacınız yok. Boşu boşuna orası için para ödemeyin. Yandaki cam fazlasıyla yeterli zaten. Tel karavanlarda yerlerde göremediğiniz bahsettiğimiz trickle ventilation'ın tam karşılığını burada görürsünüz. Yatağın altından giren hava buradan yukarı doğru yükselir. Aynı şekilde Truma sisteminin ısınan havası da oradan yukarıya ventile edilir. Siz sürekli sıcak bir hava sirkülasyonu alırsınız. Hem sıcak hava sirkülasyonu hem de koku problemini ortadan kaldırmak için, yoğuşmayı ortadan kaldırmak için hiçbir şey duvara tam değmemeli. Biz de duvara yaslarız yer olmadığı için. Ama doğrusu bakın adam burada belki 4 santim kaybetmiş ama aslında kaybetmemiş. Burada kazandığı şey bir havalandırma sistemi. Yatak yüzeye değmemesi gerekir. Bazı PT modelinde mesela Adrian'ın öyle bir problem vardı. Değiştirdiler daha sonra onu. Açık raf ben karavanlarda sevmiyorum. Açık raf işe yaramıyor. Bürstner ve Hymer'de bu kısımlar boş. Ben daha sonra buraya bazı parçalar ekleyerek düzelttim. Lastik gerdim araya. Buraya koyduğunuz şeyin en azından düşmesini engellemişler ama burada koyduğunuz şeyle seyahat edemezsiniz. Lavabonun dışarıda olması, içeride olması tartışma konusu değil. Çünkü içeride yer yok zaten. Ancak buraya koyabilirsiniz. <laughs> Yani kullanışlı mı? Evet, kullanışlı. Şunun yerine bir kanal ve kanalın içerisinde kaydırılabilir malzemeler yapmanızda fayda var. En azından istediğiniz yere kaydırabilirsiniz. Mesela diş fırçasını şuraya alabilirsiniz. Hiç boşu boşuna orada yer kaybı olmasın diye.
Peki teknik olarak dikkat edilecek başka ne var abi? Ne isteyelim?
Evet, asıl o kısımlara gelelim. Karavanlarınızın mobilyaları tavana böyle cup diye bağlanmasın.
Şu boşluktan mı?
Çünkü bağlandığında sorun yaşarsınız. Bunların arasında küçük contalar oluşur. Çünkü bu karavanlar vibrasyonla hareket ediyor. Yani siz hareket halindeyken bu karavanlar ciddi sallanıyor. Ya zaten içinde seyahat edemiyoruz ama bir görseniz gerçekten çok yoğun bir sallantı var. Bu mobilyaları buraya direkt sabitlerseniz vibrasyonda hepsi yerinde gevşer, ses yapar. Hani o 10 yaşındaki, 20 yaşındaki ithal karavanların hala sapasağlam olmasının nedeni bu. Siz bu yüzeylere dikkat ettiğiniz zaman, bu boşluklara dikkat ettiğiniz zaman zaten artık bir yıpranma sorunu yaşamaz. Aynısını size lavaboda da göstereyim. Hemen hem de bu arada da tuvalete bir göz atmış olalım. Önce sen bir gir istersen. Bakın birleşim yerlerine dikkat ettiğiniz zaman oralarda mastikle bir birleşim yoktur. Yine bahsettiğimiz gibi. Kapatma parçası daha önce düşünülmüştür.
Bu da çok önemli bir şeydir. Çünkü burası buharlı bir ortam. Mastik orada çok da işe yarar. Aslında tam köşesi çıkmış. Kolayca gösterebilirsin. Takılıp çıkartılabilen bir parçadır o. Evet. Yakından göster. Takılıp çıkartabilen bir parçadır o zaten. Tamam. Aynen öyle.
Yani sadece boşluğu bırakması yeterli üreticinin, doğru mu?
Bu kadar. Perde her zaman için zor. Bakın perdede size illa bu perdeyi kullanacaksanız size yine bir pratik bir çözüm. Bunun içine köşelerine birer tane hazır mıknatıs dikerseniz ya da yapıştırırsanız karşı köşeye de bir tane yapıştırırsınız. Köşelere geldiğinde bunlar birbirine yapışır ve sizin üzerinize değil yüzeyde yapışık kalır. İşiniz bitince de toplarsınız. Şu kısımda bu tür dolapların olması güzel. Özellikle kış aylarında ayakkabılarınızı saklayabilirsiniz ya da ulaşmanız kolay olur. Sineklik her zaman olduğu gibi var ama mesela dikkat edeceğiniz şey bu kapı açıkken kapıyı kapatırsanız sinekliği kırarsınız.
Çıkalım mı?
Okey, bir de dışarıdan bir iki bir şey bahsedelim. Buyurun lütfen.
Pardon, kusura bakma.
Kaslı bir yapısı var. Aydınlatma sistemleri sizin E-belgesiyle, bakın üzerlerinde belgeleri vardır. Dünyanın her yerinde geçerli standartlara sahiptir. Stoplar aynı şekilde. Biz bazen ne kadar güzel duruyor diyoruz ama şuraya dikkat edersen buradaki numaralar
Bir anlamı mı var?
önemli. Önemlidir. Şöyle, siz her aydınlatmayı kullanamazsınız. Uluslararası trafik kurallarında kırmızı stop lambanızın ne kadar mesafeden gözükeceği, geri vites ışığınızın ne kadar mesafeden gözükeceği, ne kadarlık bir lümende yanması gerektiğini belirlemişlerdir. Bizde eski Tofaşlar farları kırılmıştır ya da böyle buğulanmıştır. Ya çok parlaktır ya göremez. Bu da sizi rahatsız eder. Ya da böyle yoğun sisli bir havada giderken bir anda önünüze kocaman bir kamyon beliriverir. Hiçbir ışığı yoktur. Bunların hepsini belirleyen, testlerini yapan kuruluşlar vardır ve bunu böyle E ile belgelendirmişlerdir. Bunlara uygun olması gerekir. Alırken karavan stop lambanıza dahi bakın. Çünkü oraya önem verdiği için birçok şeye de önem vermiştir. Taban yalıtımı önemlidir ama yabancı karavanlarda tabanlarda yalıtım sadece ısı yalıtımı var. Su yalıtımı bunlarda genelde olmaz. Bakın burada da eğer görebilirsen ahşaptır. Sadece siyah bir boya ya da hazır bir kauçuk kullanılır. Eğer bir delik açarsanız da mutlaka yalıtımı tekrar tamamlayın. Tamamlamazsanız ahşabınız çürümeye başlar. Genelde alüminyum kabuk kullanılır. Hafiftir. Üzerindeki bu desenler mukavemetini artırır. Genelde ek yeri vardır ama çok güzel bir ektir bu ve hiçbir şekilde su almaz. Yabancı bir karavanın su aldığı görülmüş şey değildir. Çok ekstrem bir kazası ya da başka bir şey yoksa. Bizde bir monoblok hastalığı var. Nedeni düzgün bir birleştirme yapamadığımız için genelde monoblok tercih edersiniz. Monobloğun da hemen oraya da gelmişken, yeri gelmişken bahsedelim. Monoblok karavanlarda yani CTP çıktıktan sonra fırınlayıp içerisindeki gazı uçurmanız lazım. Gazı almazsanız şayet 3 ay boyunca, 1 sene boyunca sürekli içeride bir gaz kokusu olur. Bu da sizi rahatsız eder. O yüzden CTP olmak güzel, almanız güzel monoblok. Fakat Gazı alınmış monoblok eğer bulabiliyorsanız. Bulamıyorsanız bu karavanlar fazlasıyla başarılı. 1931 Alain Dethleffs bu karavanın ilk kurucusu. Hymer grubunun altında üretiliyor. Bürstner de aynı grubun içerisinde. LMC de aynı grubun içerisinde. Genelde çizgileri yakındır ama bence başarılı. Yani buraya bir estetik kapak, üzerine bir bisiklet taşıyıcısı, bunlar yapılabilir şeyler. Kilitli olma ihtimali yüksek. Bu karavanın yatak olan kısmı ve tuvaletin olduğu kısım. Ben şu kanallarda genellikle bir perde yansıtıp üzerine projeksiyonla film izliyorum. ATC genelde bu boyutta standarttır. Olması da gerekir. Bununla ilgili kanalda birçok güvenlik videosu yaptık. Stabilizatör zaten olması gereken. Yani imkanınız varsa tekeri biraz daha büyük alın. Yönlendirmesi kolay olur. Mover tabii ki bu tür bir karavanı çekmek için olmazsa olmazlardan bir tanesi.
Sen olsan bu karavanı alır mısın? Kalite olarak, boyut olarak değil de.
Ya evet, bu tür karavanlar zaten biz her karavanı seviyoruz zaten. Birçok yerli karavana da bakıyoruz. Hepsi de çok güzel. Bu da istediğimiz standartları zaten taşıyor. Sevdiğimiz bir ürün. Ha, layout'u bana uygundur. Ben işte ada yatak isterim. Siz yanda Fransız yatak istersiniz. Ben banyoyu büyük isterim. Sizin için yeterli olabilir. Bu sizin tercihiniz. Kullanımınıza göre değişir. Kimisi ranzayla alır, kimisi büyük yatak alır. Bu sizin tercihiniz. Gelin bakın, mutlaka size uygun bir karavan vardır. Özellikle bu fuarı kaçırmayın. Çünkü yılın en büyük fuarlarından bir tanesi. Hatta belki de en büyüğü. Yerli ve yabancı birçok firma var. Görmenizi öneririm.
O zaman videomu bitirir misin?
<laughs> Mutlaka TÜYAP'a gelin ama Ferhat'ın videolarını izleyerek gelin.
Teşekkür ederim abi.
<laughs> Hoşçakalın.
Hoşça kal.